Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Ee, Kardemir de teknik analiz ile karşınızdayım. Ee, şimdi Kardemir'e baktığımız zaman e, aşağıdan gelen destek kanalımızın altına sarktık bugün itibariyle. Ee, iyi olmadı tabii, destek kanalımızın üzerinde kalması daha iyi olurdu. En azından yukarı yönlü e, bir hareket gerçekleştirebilirdik. Burayı bir, iki ve üçüncü kez test ettiğinde e, üzerinde tutunması daha sağlıklı, daha hoş olurdu. Ee, şimdi baktığımız zaman altı nokta altmış üç ve altı nokta otuz birde destek fiyat aralığımız bulunuyor. altı nokta doksan üç, yedi nokta sıfır altıda direnç bölgemiz bulunmakta. Şimdi indikatörlerine bakalım. Ee, L S I'ye baktığımız zaman L S I şu anda aşırı satım bölgesinde. Buralar aşırı satım bölgesi olsa da hissenin dip yaptığını, buralardan bir tepki alımı gelebileceğini bize ifade eder. Ee, yani buralardan bir tepki alımı gelebilir. Daha önce L S I yirmi dört nokta kırktan e, gelmiş. Şu an yirmi dört nokta yirmi altı. E, ben buradan bir tepki alımı geleceğini düşünüyorum. Burayı takip etmekte fayda var. Stokastiğe bakalım. E, Stokastiğe baktığımız zaman e, Stokastik de aynı şekilde aşırı satım bölgesinde. Buralar aşırı satım bölgesi olsa da hissenin dip yaptığını, buralardan bir tepki alımı gelebileceğini bize ifade eder. E, buralardan tepki alımı geleceğini düşünüyorum ben yine aynı L S I'deki gibi. E, bir de hareketli ortalamalarımıza bakalım. Şimdi baktığımız zaman doğal olarak dokuz günlük, dokuz günlük hareketli ortalamamızın altındayız. dokuz günlük hareketli ortalamamız yedi nokta ona tekabül ediyor. Burası önemli. yedi nokta on. yedi nokta onu hacimli kırmamız gerekiyor. Ee, şimdi e, beş günlük hareketli ortalamamız altı nokta doksan dörde hemen hemen birinci direnç bölgemize tekabül ediyor. E, burayı hacimli bir şekilde kırabilirsek e, buralardan alımlar güçlenebilir, kuvvetlenebilir. E, burayı da takip etmekte fayda var. altı doksan dört önemli gözüküyor şu anda. E, tabii güç kaybettik. O da normal. Bir de e, bakalım. E, tam şur-, şurada e, beş günlük hareketli ortalamamız yirmi günlük hareketli ortalamamızı aşağı yönde kestiği için e, çok ciddi bir düşüş yaşamışız. Zaten biz borsa genelinde düştük. E, yani borsamız düştü. Doğal olarak e, hisselerimiz de etkileniyor bundan. E, yirmi günlük hareketli ortalamamız da yedi nokta otuz üçe tekabül ediyor. Bu beş ve yirmi günlük hareketli ortalamayı da takip etmekte fayda var. E, elli günlük hareketli ortalamamızın da altındayız. iki yüz günlüğe bakalım. Şimdi burada önemli olan e, gördüğünüz üzere iki yüz günlük hareketli ortalamamız altı nokta yetmiş üçe tekabül ediyor. E, tam zaten orada durmuş. Yani iki yüz günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmamışız. E, bu önemli. iki yüz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kalırsak e, biraz daha güç kazanmış oluruz. Burası çok önemli. Yani iki yüz günlük hareketli ortalamamızın e, umarım altına düşmeyiz. Çünkü elli günlük hareketli ortalamamız da yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor. E, bu şekilde düşüş devam ederse e, dead cross olup daha ciddi bir düşüşte karşılaşabiliriz.
E, ama e, ben buralardan bir tepki alımı geleceğini düşünüyorum. Zaten tam iki yüz günlük hareketli ortalamamızın e, tekabül ettiği noktada kapatmışız. altı nokta yetmiş üçün, yani iki yüz günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmamışız. E, bu biraz daha olumlu olmuş. E, o yüzden e, şu an altı nokta doksan üç ve yedi nokta sıfır altıyı takip etmekte fayda var. E, yine buralardan tepki alımı geleceğini düşünüyorum. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. E, herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.